Merhabalar. Bugün sizlere kolon projesindeki bazı detaylardan bahsedeceğim ve beraber bir kolon projesi çizeceğiz. Öncelikle servis kutusundan itibaren tesisatıma başlıyorum. Tesisatımın belli bir kısmı gömülü olarak gitsin istiyorum yer altından. Aşağıya iniyorum ve devam ediyorum tesisatıma. Bu noktaya kadar gömülü gelsin ve sonrasında tekrar yükseleyim. İstediğim seviyeye kadar yükseldikten sonra binaya girişi yapıyorum ve tesisatıma devam ediyorum. İlk dairenin önüne kadar geliyorum. Buradan sonra aşağıya bir ağız bırakıp tüketim vanası ekliyorum. Vanalardan tüketim vanasını seçiyorum. Sonra tesisatıma devam ediyorum. Mimariyi ortaladıktan sonra yukarıya tekrar bir ağız bırakıp tesisatıma alt taraftan tekrar devam ediyorum ve karşıdaki dairenin önüne tüketim vanası bırakıyorum. Vanalardan tüketim vanasını seçtim. Biraz önce bıraktığım tesisat parçasını seçip buradan sağ tıklıyorum ve üst kata çık diyorum. Bu üst kata çık butonu seçtiğinizde tesisat otomatikman üst kata çıkmış olacak ve buradan tekrar tesisatınıza devam edebilirsiniz. Buradan tesisatın kollarını ayırıyorum ve dairelerin önüne yine tüketim vanası ekleyeceğim. Yine sağ tıklıyorum, tesisat parçası ekle deyip vanalardan tüketim vanasını seçiyorum. Diğer dairenin önüne de getiriyorum tesisatı ve tüketim vanasını ekliyorum. Evet. Şimdi önemli bir detaydan bahsedeceğim size. Bir üst katın tesisatı da aynı şekilde olduğu için onu tekrar çizmemize gerek yok. Buradan alt tarafı seçip CTRL C tuşuna bastığımız zaman tesisatı kopyalamış olacak ve üst tarafa gelip yine bir tesisat ağzı çıkıp kısa bir parça. Bu tesisatı seçip CTRL V tuşuna bastığımızda da otomatik olarak yapıştıracak ve bir üst kattaki tesisatımız tanımlanmış olacak. Burada ucundaki bu küçük tesisatı sildiğimiz zaman da tamamlanmış oluyor. Böyle baktığımız zaman üst katları tamamlamış bulunmaktayız. Şimdi bodrum kata ekleme yapacağız. Burada girişteki yerden tesisatı tekrar seçiyorum ve hat çiz butonuyla aşağıya doğru iniyorum. Burada kotunuzu sağdaki özellikler panelinden bakarak ayarlama yapabilirsiniz. İstediğim seviyeye kadar indikten sonra yine tesisatımı kollara ayırıyorum. Sağdaki ve soldaki daire için. Evet, buradan tıklıyorum ve tüketim vanasını bırakıyorum yine.
Aynı şekilde sağdaki daire için de tüketim vanası bırakıyorum. Evet, seçtim ve bu şekilde tüketim vanasını yine bıraktım. Şimdi numaralandırmak için önemli bir detaydan bahsedeceğim. İlk vanayı seçip sağdaki özellikler panelinden daire numarasını giriyoruz. Sonrasında yine bu vanayı seçip CTRL K tuşuna bastığımız zaman otomatik olarak diğer bütün vanaları numaralandırmış olacak. Örneğin en üst kattakine de çıkalım ve kontrol edelim. Bu vanayı seçip sağdaki özellikler panelinden baktığımızda bakın burada yazmış. Diğerine de baktığımız zaman yine seçelim vanayı. Burada görebiliyoruz yine numaralandırdığını. Şimdi mimariye geçmek istiyorum. Mimariyi seçiyorum ve en üst kata geliyorum. En üst katta kolon havalandırması ekleyeceğim. Bunun için en üst kattaki mahalle sağ tıklayın. Mimari nesne ekle kısmından çatı menfezi ekleyiniz. Bu çatı menfezini eklediğimiz zaman kolon havalandırmasını otomatik olarak sahanlıkta sağlamış olacağız. Şimdi tekrar tesisata dönüyorum ve zemin kata geliyorum. Burada toprak altından giden bir tesisatımız vardı. Bunu sağdaki özellikler panelinden önce tesisatı seçip sonra sağdaki özellikler panelinden gömülü olarak işaretleyebiliriz. Bu şekilde gömülü olarak işaretleme yapabiliriz. Toprak altından giden tesisatlarda. Bunu aynı zamanda yine sağdaki özellikler panelinden servis kutusuyla aynı katta da gösterebiliriz ya da bodrum katta gözükmesini de sağlayabiliriz. Bunu işaretini kaldırdığımızda gördüğünüz gibi zemin kattan gidip bodrum kata geldi. Yine aynı şekilde tesisatımızı seçip bunu işaretlediğimizde zemin katta gözükecektir tesisat. Evet, bir diğer ayrıntı da bu gömülü tesisatı seçip sağdaki özellikler panelinden magnezyum anot göster işaretleyebiliriz veya işaretlemeyebiliriz. Bunun gösterimi de yine özellikler panelindeki bu bölümden yapılmaktadır. Şimdi son olarak tesisatımıza izole mafsal ve topraklama çubuğu eklemekten bahsedeceğim. Gömülü hattın başladığı ve bittiği noktalara izole mafsal ekleyeceğiz. Başladığı noktayı seçip tesisat parçası ekle diyerek buradan izole geçişi işaretliyorum ve buraya mafsal geliyor. Aynısını çıkışına da yapacağız. Çıkışındaki bu noktayı seçip tesisat parçası ekle deyip izole geçişi işaretleyerek izole mafsalı buraya da eklemiş bulunduk. Şimdi aynı zamanda izole mafsallardan önce ve sonra topraklama çubuğu eklemeliyiz.
Burada da buradaki tesisatı seçip tesisat parçası ekle deyip yine topraklama çubuğunu seçiyoruz. Sonra aynısını izole mafsaldan sonrası için de yapacağız. Buradan tesisatı yine herhangi bir noktadan bölüp tesisat parçası ekle deyip topraklama çubuğu ekleyebiliriz. Kolon tesisatında yapılması gerekenleri yaptık şu an. Buradan boru çapı hesapla diyerek de otomatik boru çapı hesabını yapabiliriz. Sonrasında izometreden baktığımızda kolon projemizde herhangi bir eksik olmadığını kontrol edebiliriz. Kolon tesisatı için anlatacaklarım şu an için bu kadar. Herhangi bir sorunuz ya da probleminiz olması durumunda teknik destek panelinden bize ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.